Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Ben bugün sizlere kendi Yu-Gi-Oh destemi göstereceğim. Bu da arkadaşımın. Arkadaşım evine gitti. Sen bu videoyu çek dedim. İlla söyleyecek bir şey bulamadım işte. Çek dedi, sonra çektikten sonra bana verirsin dedi. Ben tamam dedim. Evet, arkadaşın destesini hiç vermiyorum. Ve kendi destemden başlıyorum. İlk kartımız Seal Side. Arkadaşlar ben İngilizce olamam. Seal Sacrifice Mask. Şu anda sadece maske aldım, o da maske. Bana Dog Maron. Bu direkt vurabiliyor. Güzel bir kart. Seviyorum. Dark Worship. Upon Mirror. Spirit Temptation. Tation daha doğrusu. Devil Companion. Portal Gastio. İlk Destroy. Vigor Reinforge. District Basque Raku. Uncover Offense. Meister söylemiyorum <laughs> ya. Tuhaf geldi. İngilizcem de iyi değildir. Elemental Hair Iron. Trap Master. Arkadaşlar bu bayağı bir uzun video sürebilir. Şu anda 2 dakika oldu herhalde. Bakayım. Evet, 2 dakika olmuş. O yüzden ben şöyle göstereyim. En sondan Bison. İsmini söylemeyeceğim. Hani önceki videolarımda biliyorsunuzdur sistemi. Vay, çok sıkıcı. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim ama çok sıkıcı olduğu için bunu yapmak zorundayım. Aslında değilim ama öylesine yaparım. Neyse. Ha, bir de şu var. Bu benim kendi destem. Şu da arkadaşım destesi. İnşallah iyi şeyler olur.
Ya düello yapacağız onunla. O yüzden inşallah iyi şeyler yoktur. Bakıyorum önceden işe alayım bari. Ama bu yedek destesi ha. Yedek destesi de iyi. Normal destesinde Exodium parçaları var. Mavi gözlü beyaz ejderha da var. Yani onları bir kart bulmam gerekiyor yapmak için ama zor. Bende olanların aynıları var. Alacağım ama. Ben şurada bir video durdurmak zorunda kalıyorum. Bir dakika bekle. Evet arkadaşlar, döndüm. Hemen şöyle hızlıca gösteriyorum. Ya ben bunları azını satacağım kendi kartlarımdan. Bu benim ikinci destem normalde. Benim de birinci destemde Exodia parçaları var ama mavi gözlü beyaz ejderha yok. Ya bu kartı çok seviyorum ben. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar. Bye bye.